Neden bekliyor? Burada oğlum gidiyor.
Evet arkadaşlar, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Hurda Avcıları kanalına.
Bu uçurumdan aşağı hadi.
Şu an Niğde Kalesi'ndeyim. Gezmeye devam.
Her gün açık oluyor.
Her gün açık mı?
Her.
Şimdi şu sağdaki yapılar güzel, temiz yapılmış. Burası restorasyon yapılmıştı. Şimdi Niğde Kalesi'nin içini geziyoruz. Tam kalenin merkezindeyiz. İçinde küçük bir tane daha cami var. Bu cami muhtemelen sonra yapılmıştır ama niye yapıldı iki cami yan yana bilmiyorum. Belki daha önce yapılmıştır. Yıkılma.
Bunlar yıllar yıllar önce.
Ha, bakacağım şimdi tarihine. Şöyle manzara da gayet güzel, hoş. Evet. Neyimiz burası? Tuvalet.
Bunlar tuvalet.
Evet.
Burası tuvalet.
Üst katların camları kırılmış. Bekçi yoktur muhtemelen de. Altta tuvaletler var. Bu aşağılar komple istimlak edilmiş arkadaşlar. Kalenin etrafı. Şu aşağıda bir tarihi cami var. Oraya gitmeyeceğim.
Hadi gel şu aşağı.
Camiyi gezip başka yere gideceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu cami Rahmaniye Camii. Şimdi bu cami Alaaddin Camii bir fil faaliyette olduğu için sanırım kullanılmıyor. Tarih hakkında da pek bir bilgim yok. Ama genel görüntüsü böyle. Gayet güzel. Bu da sade. Bakımları yapılmış bir cami. Kapısı kilitli olduğu için içine giremiyorum. Şimdi iki tane rehberle kalenin içine giriyoruz.
Aşağı
Şimdi bu iç kapı büyük olmasının sebebi, genelde böyle kapıların büyük olması sebebi arkadaşlar, hayvanların geçişi için büyük yapıyorlar.
şey diye
Burada adamlar genelde, yani eski insanlar atlarıyla beraber rahatça içeri girebiliyor. Yavaş. Evet.
Şunun sesini.
Aha. Kalenin kapısından içeri girdik. Sırtımızı kapıya, yönümüzü kapıya çevirince böyle bir manzara bizi karşılıyor.
Dur dur.
Şurada böyle bir yer var. Buraya da çıkacağım.
Anne fotoğraf çekiyor. Şuraya çıktılar.
Şimdi surların genişliğini görün. Bayağı bir geniş yani. Ekranı kapsıyor. Yine bu çevrede evler var.
Bu manzaraya Ah be, sen bir görsen. Aklın
Şimdi bizi küçük bir kapı karşılıyor. Şimdi diğer kapının büyük, bu kapının küçük olmasının sebebi muhtemelen insanlar atlarıyla giremesin diye. Dir. Kesin. Şimdi arkadaşlar kapıdan içeri girdikten sonra böyle bir boşluk var. Muhtemelen bu iç kalenin, yani kalenin içindeki yapının savunulması içindir. Buraya bayağı bir küçültmüşler ki insanlar hayvanlarla girdi, saldırı yaptığı zaman muhtemelen burada sıkışıp kalsın, içeri giremesin atlarıyla, hayvanlarıyla. Burada sıkıştığı zaman da yukarıdan taş, toprak, yağ gibi şeyler döküp buradaki gelen kalabalığı engellemek. Evet, girelim gel. Şimdi alan böyle bir geniş bir avlusu var. Şurada meşhur saat kulesi var. Şimdi genelde ilin yönetim merkezi bu binada olur. Burası da bu şekilde. Şurada 2. Abdülhamit döneminde yapılmış bir saat kulemiz mevcut.
Abi bizim evimizin tam
Şöyle bir manzarası var. Daha net göstereceğim birazdan. <sighs> Şimdi kalenin avlusundan genel bir Niğde manzarası izletelim. Çarşı mı burası? Evet, Niğde Çarşı izletiyoruz.
şuradan aşağı indik mi?
Kalenin manzarası da bu şekilde.
Onu ben şuradan şöyle bir atsam sıçardı.
Evet, gayet şık bir kule. Şurada merdivenler var. Orayı tercih edeceğim. Orada bir yazı var. Onu da okuyacağım. Saat Kulesi hakkında. Birazdan aktarırım size. Şimdi arkadaşlar, edindiğim bilgiye göre kalenin bir tane duvar yıkılıyor. Bu saat kulesi yapılıyor. Bundan Türkiye'de 50 tane varmış arkadaşlar. Tabii hepsi günümüze gelmemiş. Günümüze gelenlerden bir tanesi de bu. Sultan Abdülhamit'in tahta çıkmasının 25. Seneye devresinde yapılmış bir kule. Hadi çıkalım bakalım.
Bunu atacağım uçurumdan aşağı.
Merdivenler gayet dik. Şimdi arkadaşlar bu yapı anladığım kadarıyla ongen simetrik bir yapı. İçerisinde merdivenler olması lazım. Tabii ki biz çıkamayacağız ama etrafını bir dolanabiliriz. Yıllar önce buraya geldiğimde çekim yapmıştım. Şimdi yapıyoruz. Şimdi güneş battığı için ışık yansımayabilir.
Aslında olur. Atayım mı? Dur bir su içeyim atacağım.
Evet, böyle bir güzel kulemiz var.
Buradan kale manzarası. Evet, burada işimiz bitti. Şimdi şöyle gezip kalenin avlusunu biraz daha gezdikten sonra videomuzu noktalayacağız. Ben daha önce burasının içerisinden girdim. Şu an açıksa yine göstereceğim ben size. Ama kapalıysa yapacak bir şey yok. Burada halkın kullanımına uygun kafeterya var. Böyle şeyleri geçiyorum arkadaşlar. Sadece kendi gözlemlerimi aktarmayı yeğlerim. Bakalım merdivenler sağlamsa oraya kadar çıkacağım. Varsa gireceğiz içeriye, yoksa girmeyeceğiz. Kapıların çoğu kapalı. Ben yıllar önce girmiştim ama şu an kapalı olabilir. Şimdi hemen kontrol edelim.
Yarım saat ya da
Şimdi arkadaşlar, buradaki kesme taşların bazıları merdivenleri kırıldığı için demire yapmışlar. Güzel olmuş. Şimdi içeri giriyoruz. Şimdi eski insanlar burada yaşıyormuş.
bunun içeriden gözüküyor.
Kapı kapalı ama içerisi de bu şekilde bir yer. Evet, yukarı çıkalım mı?
Karanlık.
Evet. <clears throat> Şimdi Musa ve Yaşar'la girebildiğimiz her yere girdik. Şimdi kalenin ön bahçesine gidiyoruz. Şuradaki basamakların bazıları eskimiş. O yüzden demirle yapmışlar. Şurada bir tane daha avlu var. Onun sebebini birazdan anlatacağım. Şu kalenin sur genişliğini görün arkadaşlar. 1 metreden fazla. Şimdi buradan ineceğim, buraya anlatacağım. Şimdi burada böyle alanların olmasının sebebi arkadaşlar, küçük bir labirent tipi tabi. Burası muhtemelen bakın şuradan yıkılmış bir ahır olabilir. Burası şu şekilde yıkılmış. Ya da bir ambardır. Ya da üstü kapalı. Düşmanlar geldiği zaman da burada mahsur kalsın diye kullanılmış olabilir.
Hadi atarsan bir.
Şimdi çıkacağız. Şöyle çıkışta şuradan. Buradan çıkıyoruz. Biraz ben yüzümü göstereyim size. Şöyle çıkıyoruz. Kafamız değmesin. Neredeyse kafam değecek. 1.75'in burası da muhtemelen 2 metre olabilir.
Şimdi kaleden çıkıp bahçeyi size gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Büyük kapıdan çıkıyorum. Bizim rehberler kavga yapıyor. Kaleden çıktığımız zaman da bizi Rahmaniye Camii karşılıyor. Dedim ki muhtemelen bu cami diğerinden de eskidir. Ama tarih konusunda bir bilgim yok. Yine internetten bulabilirsem eklerim. Evet. Dıştan da görünüşü bu şekilde. Eğer saat kulesinin daha net bir görselini elde edersem paylaşmaya çalışırım. Şurada bayrak direğimiz var. Yani Türk bayrağı dalgalansın. Şu altta sembolik olarak bir tane top var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir not var. 1894 tarihinde şu seri numaralar arkadaşlar Rusya'daki bir fabrikada üretilmiş bir top. Şurada da kimin anısına yapıldığı ait bir tane pirinç levha var. Hadi askerler oturun. Sen de. Hadi hadi hadi. Tabi arkada şey söküldüğü için arkadaşlar bu ateşlenmez. Yoksa bir fil kullanılabilir bir top. Çalınmasın diye de yere gömülmüş. Tabi Türkiye'de çalınabilir. Evet. Yaşar ve Musa oturuyor. Evet.
Ya.
Bu top yivli bir top arkadaşlar. İçinde yivler var. Şu görüyorsunuz. Bomba attığı zaman dönerek çıkıyor. Sebebi o. Yivli top olması. Döner top muhabbeti buradan geliyor.
Bu nasıl?
Evet.
Çarşambaya denk geliyor.
Bu şekilde.
16.
Nasıl çalışıyor çok merak.
Burada sembolik olarak bırakılmış.
Şuna çıkayım. Yaşar. Ne? Ne saat? 100 saat buradayız.
Şimdi geziyi bitirdim. Başka bir şey kalmadı. Kalenin bahçesinde bir tane havuz var. Şu an içi boş. Havuz yapılmış. Bir tane kafeteryası var. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum.
Burada da su.
Ha, su havuzu var değil mi orada? Şurada hemen arkamızda. Şimdi buradan aşağı ineceğim. O tarafta görünecek bir yeri yok herhalde tahminim. Evet arkadaşlar. Yaşar'la Musa'ya hediyelerini verdim. Şu an kale gezim bitti. Niğde gezim kaldığım yerden devam ederim bilmiyorum ama şimdilik bu kadar olacak. Şurada manzara da göstereceğim devam ederken. Sizi manzarayla baş başa bırakmadan önce arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Selametle.
Ne abi ya? Biraz para ver koymuşlar.
Fazla istemiyorum. Ben de buradan geçmeyeyim. Ayıp ya.